Porto. Gel oğlum. Yumurta tavuklarımız. Ataks dediğimiz ırk. Gel. Ne oldu? Şşt. Dur. Dur. Dur Porto. Şşt. Yat. Şşt. Şşt. Ne oldu? Ne oldu Porto, ne oldu? Evet. Dur. Burada da Hint horozlarım var. Buraya bu çuvalı çekme sebebim birbirlerine vurmadığımdan dolayı. İspenç horoz. Ne oldu kızım? Kıskanç Porto. Gel sen de sen. Dur. Hint tavuğumuz bu da. Bu horozumuz da işte geçen gün kavga ettiler. Bu horoz da yeni düzeldi. dokuz aylık yavru bu da. Baya kötüydü, telden kavga etmişler. Psikopat kuzu bu da.
Koyunum var diye. Teselli olayım diye.
Dur. Burada büyük koç var.
Belki ne kimi Alem.
Ve simental buzağlar, danalar.
Be.
Kızımız kırmızı. Gel gel. Bu da ispenç horozumuz.
Bu da diğer bir ispenç horozumuz. Burada Amerikan ördeklerimiz var. Bu da ispenç kırması bir tavuk. Bu ispenç tavuğumuz. Asıl anacımız bu. Bir tavuğumuz da orada. Bunu da kuluçkaya yatırdım. Yaklaşık dört beş gün oldu. Burada yatmış bu da. on bir tane yumurtaya bunu da yatırdık. Yine sarı ispenç tavuğumuz. Bunlar da acıkmış sanırım. Sabah yemek vermiştim en son. Bunlara da buğday vereceğim. Şşt. Bunu da civcivken almıştım. Bu zaten korkudan dışarıya kaçıyor. Hintler dövdüğü için. Burada da yumurtalar var. Bayağı da birikmiş. <laughs> Hepsi yüzde yüz köy tavuğu. Bunlar köy tavuğu, Hint değil. Sadece başlarındaki bir Hint horozu. Mecburen buraya koymuşum bunu. Çünkü diğer horozla bayağı bir kapışıyorlar. Onu yeni getirmiştim. O yüzden mecbur ayırmak zorundayım. Bu tarafa. Burada da yumurtalar var. Birazdan toplayacağım bunları. Hepsini. Bayağı da birikmiş. Ne oldu kızım? Niye bağırıyorsun? Gel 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 gel. Bu ne Hint kırması bir köy tavuğu. Bu da bu kümeste de burada nasıl çıkmış ben de bilmiyorum. Normalde iki artı bir, e, pardon iki artı iki şeklinde Hintler var. Diğer horozu da oraya koymuşum. Bu da yavru işte geçen getirmiştim. Bayağı bir dövmüş diye. Yani e, o diğer taraftaki yetişkin horoz bunu bayağı bir dövmüş. Telden. Ondan dolayı yeni yeni düzeliyor bu da. Gel kızım. Burada yavru kedilerimiz vardı. Ee, geçen gün doğurmuştu. <laughs> Hatta şu anda beraber yatıyorlar. Bunlar normalde ikisi anneler, ikisi kardeş. Bunlar da yavruları. Bu yavrular bakayım. Bir. Şşt. Dur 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 dur. Bunlar yaklaşık bir ay falan oldu aşağı yukarı. Bakalım ilk defa bir kediyle yaklaşıyor.
Şşt, bırak Porto. Bunlar da yeni doğdu. beş tane doğurdu bu siyahta. Beyazında iki tane. Şimdiden biliyor köpeği. Şşt, bırak Porto. İlk defa küçük kediyle köpeği karşılaştırıyoruz. Şşt, gel, gel kızım. Porto yürü sen. Yürü. Şşt. Gel. Bırak, bırak. Şu an yağmur yağıyor. Yürü Porto, içeri geç. Yürü. Yürü buradan. Yürü. Bak bak bak. Azur da burada yatıyor. Diğer köpeğimiz. Gel kızım yat. Burada da yavrular var, siyahlar. Bir tane de beyaz orada yatıyor. Bunun da yavruları burada. Şöyle gördüğünüz gibi. İki siyah. Bir tane gri, gri bir gri daha. Bir tane siyah beyaz. Gel uzat. Sonra şimdi geldik. Ee, bir tane süt ineğimiz var. Bir tane de buzağısı var onun. Onlara yem vereceğiz. Bu da buzağı yemi. Geç kızım. Burada da bir ördeğimiz var. Şöyle ona da yem bırakacağım. Şöyle bırakayım. Bu dışarıdaki ördeklerin yavrusu. Altında hem kendi yumurtası hem de tavuk yumurtası var. Ee, o bir ispenç tavuk yumurtası, e, yumurta sayısı fazlaydı. on yedi on sekizdi. Hepsine yatamıyordu. on bir tane koydum ona. Kalanını altı taneydi, yedi taneydi buna koydum. Aynı gün zaten çıkacaklar. Ördek bir ayda çıktığı için bunun civcivleri daha erken çıkacak. Buradan alıp onun altına koyacağız. Bakalım. Özde böyle. Bu da işte büyük süt ineğimiz.
Güvercinlerimizin yanına geldik şimdi. Zaten acıkmışlar epey. Heh heh heh. Gel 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 gel. O kuşların konduğu yer. Daha doğrusu e, yani bizim burada dediğimiz sal. On altını falan kapattım. Telledim her tarafını. Gördüğünüz gibi. Şuraya e, bir halıyı kesip koydum. Rüzgar falan vardı. Lan yemi mi düşürmüşsünüz? Ne yapmışsınız burada? Buğdayı elemişim tozlu diye. Hep yavrular falan dışarıya çıkmış. Küçük yavrular. Işığı açalım. Şimdi kümesi temizledik. Bayağı bir detaylı temizlik yaptık. Yerleri falan. Hemen de kirlenmiş ama. Kuş kalabalık. Ondan dolayı bunların ikisini de yeni eş yaptık. Posta güvercini bunlar. Bunlar da böyle ee, hem uçum hem süs güvercini. Öyle diyelim. Güllü dediğimiz tür kara güllü. Bunlar da yeni bir eşledik. Bakalım. Burada da yine kara gümüş dediğimiz yavrular var. Babası bu, annesi de yumurtada. Onlar da hep yumurtada. Öyle işte küçük küçük yavrular. Burada da bir posta güvercinimiz var. Çık kızım hadi. Burada da böyle iki yavrusu var. Daha doğrusu kendi yavruları değil. Bunları kendi yumurtaları boş çıktığı için diğer kuşlardan yumurta çekmiştim. Burada da bir kuşumuz yumurtada. Burada da bir kara gümüşümüz yumurtada. Burada da bir kara gümüş yavru var. Maşallah yetişiyor bu da. İnşallah yetişir. Burada da e, tip dediğimiz yüksek uçucu güvercinler var. Böyle. Şurada da bakalım. Sarı macar vardı galiba. Evet. Gel oğlum. Bu da burada böyle. Tek yavru bu. Annesi yani tek yumurta yapmıştı. Bunu da koyalım böyle. Burada da yine e, posta dediğimiz keşfir posta. Kaplan da deniliyor bazı yerlerde. Onlardan var bir takım. Bunlar da daha bugün yumurta çıkardı. Burada da ispir dediğimiz güvercin var. Burada yine göğgümüş kuyruk dediğimiz. Burada bir gövalacı yine dediğimiz posta. Bunlar da posta yavrular. Babaları yumurtada burada. Burada da iki tane posta yavru var.
Bakalım. Burada da aynar dediğimiz tür var. İki kardeş. Biri bu. Maşallah bayağı büyümüşler. Burada da diğer kardeşi var. Anne babaları güzel bakıyor. Genel olarak çiftliğimin hepsi çok şükür güzel yavrulara bakıyor. Burada da sarı müsevert dediğimiz var yumurtada. Ee, kırmızı mülemans var burada. Burada kırmızı alaca postalar var. Yine bunların da yavruları vardı. Orada görünüyor iki tane. Burada tip dediğimiz yüksek uçucu. Burada zaten dişisi de yumurtada. Burada meverdiler vardı. İki yumurta yapmış. Dışarıdalar muhtemelen. Benim sesime çıktılar. Burada sarı kanat dediğimiz var böyle. Jumbo boy yumurtada. Bakalım. Şimdi bunları kapatıp e, diğer kümesi açacağız. Burası da böyle. Buradaki kuşları da geçirdik çiftlere. Hepsi gördüğünüz gibi yuvasına falan girdi. Şimdi e, aldığımız yavruları açacağız. Yani tek dediğimiz uçurduğumuz kümesi. Burayı kapattık. Bir de burada da bir posta yapmıştım. Burayı yumurtlamışlar. Burası daha bitirmedim, yeni yeni. Bir beş çift kadar posta atmışım buraya. Bırakmışım. Bakalım bunlardan da yavru alacağız inşallah. Şimdi erkekleri açalım. Gel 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 gel. Sen ilk önce yavrular çıktı. Gel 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 gel. Maşallah bunlar hepsi kendi kümesimin yavruları. Daha doğrusu bir kısmı e, dışarıdan falan getirdim. Yani daha önce getirmiştim. Bende olmadığı için, yani bende yavru çıkmadığı için e, çıkarmadım, satmadım. Yani bir diğeri yok diye. Diğerleri de yavrular. Daha doğrusu daha kalabalıktı. E, belli bir kısmını sattım. Yani e, çıkardım. Dönem dönem de öyle e, yetişen yavruları kombin kombin on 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 beş on beş yani şeklinde veriyoruz yeni sahibine. Sahiplendiriyoruz. Bunlar da gördüğünüz gibi maşallah hepsi yavrudan. Yani birçoğu yavrudan. Zaten anne babalarını gördüğünüz aşağı yukarı benziyorlar oradakilere. Bakalım bunları uçuracağız şimdi. Kümeste kalmış bunlar vardı. Şurada da yine bir postalar var.
Biraz posta getirdim dışarıdan. Bende normalde posta yoktu. Ee, biraz da çift yaptım uçurmak için. Hani bu renkli dediğimiz e, gümüş kuyruklar falanlar da uçuyor da güzel de uçuyorlar yani. Öyle kötü de değil de. Yine bir e, posta kadar yine yani verimli değiller. Yani güzel tatmin edici uçmuyorlar posta kadar. Böyle uçuralım mı size? Yavru olduğu için fazla da zorlamak istemiyorum. Burada da bunlar uçuyor böyle. Bugünlük bu kadar çekimimiz. Böyle de göstereyim bir çevreyi. Böyle. Porto. Kuşlar da aç olduğu için fazla e, iyi uçmuyorlar şu an. Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim.